Sahneye yerleştirilen sembol örneklerinin şekilleri kütüphane elemanından bağımsız olarak değiştirilemez. Ancak bu örnekler sahne üzerinde döndürülebilir ya da boyutlandırılabilir. Benzer bir şekilde sahne üzerindeki örnekler araçlarımız içerisindeki örneğin boya kovası gibi araçlarla renkleri değiştirilemezler. Bu tür değişiklikler yapmak için kütüphane elemanının yani sembolün kendisinin değiştirilmesi gerekmektedir. Bir sembolün değiştirilmesiyle sembolün sahne üzerindeki tüm örnekleri değiştirilmiş olur. Sembolleri değiştirmek için iki yol var. Bunlardan bir tanesi kütüphanedeki ilgili sembolün ikonunun üzerine iki kez tıklamak. Şu anda benim sembolüm adındaki kütüphane elemanının üzerinde değişiklik yapıyoruz. Değişiklik yapmak için örneğin bir kenarı uzattım. Diğer bir kenar ise buradan kırdım. Şu anda sahneye geri dönmüş olduğumda, sahneye geri döndüğümde sahne üzerindeki örneklerin hepsinin değiştiğini göreceksiniz. Benzer bir şekilde kütüphane elemanını değiştirmenin diğer bir yolu ise sahne üzerinde kütüphane elemanının üstüne iki kez tıklamaktır. Bu işlemi yapmadan önce özellikler panelinden önce cismi seçip bu cismin bir kütüphane elemanı olduğuna emin olalım. Daha sonra cismin üzerine iki kez tıklayarak gene ilgili kütüphane elemanının içine girerek değişikliği yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmış olduğunuz sembol değişikliklerinde bir sembolü değiştirirken sahne üzerindeki diğer örneklerin de nasıl değiştiğini gözlemleyebilirsiniz. Sembol değişikliğinden çıkmak için yukarıdaki geri okuna ya da sahne 1 üzerine tıklayarak ana sahneye geri dönüp sembol düzenleme modundan çıkabilirsiniz.